Öğrenmek Hayattır programından tekrar merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün okumak, okuma amaçlarını paylaştık. Güçlü bir hafıza için ne yapmamız gerektiği paylaştık. Tabii kaldığımız yerden devam ediyoruz. Okumayı verimli hale getirmek için neler yapacağız? Neden yavaş okuyoruz? Tamam, yavaş okumamız sebepleri var. Bunları paylaştık ama yavaş okumamızın ana sebeplerden bir tanesi arkadaşlar, okuma amaçlarının olmaması. Ne yaparsanız yapın. Önce amaç. Bugün öğrencilerdeki çalışma yılgınlıklarına, çalışma bıkkınlıklarına baktığımızda büyük bir çoğunluğun temelinde aslında güçlü bir amaçların olmadığı yatıyor. Öğrenciler yapmış olduğumuz çalışmalarda veliler hep şunu söylüyor. Öğrenciler biraz konuştuktan sonra tamam bir amacı var ama güçlü bir amacı yok. Velilerin tepkisi genellikle şöyle. Ah olur mu hocam diyor. Bizim çocuk diyor amacı belli, şunu yapıyor, bunu yapıyor falan. Tamam ama güçlü bir amacı yok. Öğrenciyle biraz konuşuyorum. Konuştuktan sonra evet diyor, gerçekten güçlü bir amacının olmadığı ortaya çıkıyor. O yüzden değerli arkadaşlar, önce güçlü, ayakları yere basan bir amaç lazım. Eylemler amaçlara ve niyetlere göre anlam kazanır. Amaç yoksa eylemin hiçbir amacı yok. Göle taş attın. Attım da ne oldu? Neden attın? Halka çıkartmak için mi attın? Taşı sektirmek için mi attın? Gölün içerisinde bir canlı var, onu harekete geçirmek için mi attın? Ya da birine bir şey ispat etmek için mi attın? Ya da efendim o anda fazlalık taş vardı, onun için mi attın? Niçin attın? Bir amaç olacak. Eylemlerde amaç ve niyet yoksa o eylem bir anlam kazanmaz. Okuma eyleminin başlangıcında amacın belirlenmesi gerekiyor. Amacın belirlenmesi zihinsel potansiyelin uyarılmasında en önemli ana etkenlerden bir tanesidir. Zihinsel potansiyel var. Uyarmazsan olmaz. Biz de diyoruz ki eline aldığın yazı ya da çalışacağın ders her neyse bir amaç olsun. Ben bu derste şu konuyu öğreneceğim. Ben öğrendiğim bilgiyi hayatımda kullanacağım. Ya da hiçbir şey yoksa ileride bu bilgiler benim hayat amaçlarım için bir araç olacak. Hayat amaçlarım için bir basamak oluşturacak düşüncesiyle okuyun. Bu kişinin dikkat ve konsantrasyonunu uyararak anlama ve kavramasını artıracaktır. Amaç budur. Amaçsız bir okumada ise anlama oranı düşük olması gayet doğal ve kaçınılmaz bir sonuç olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. O zaman amaç bu. Peki bizler okuyoruz ama niçin okuyoruz? Bunun cevabını verebilmek çok önemli. Yani bir okuma amacımız olmak durumunda.
Niye okuyoruz? Bilgi edinmek için mi okuyoruz? Yoksa işimiz, mesleğimiz gereği mi okuyoruz? Zevk için mi okuyoruz? Ders çalışmak için mi okuyoruz? Yoksa sınavlara hazırlanmak için mi okuyoruz? Okuyoruz ama inceleme, araştırmak için mi okuyoruz? Estetik ve sanat yönümüzü, fikri yönümüzü geliştirmek için mi okuyoruz? Yoksa laf olsun, torba da olsun diye mi okuyoruz? Önceki bilgilerimizi tazelemek için mi? Genel kültürümüzü artırarak kendimizi geliştirmek için mi? Yoksa hani hava atmak için mi okuyoruz? Entelektüel görünsün diye desinler diye mi okuyoruz? Ya da fikri yapının geliştirilmesine yönelik olarak mı okuyoruz? Çünkü her okuduğum yazı, her aldığım bilgi beni geliştirmeli. Ya da yaratıcılığımızı geliştirmek için mi okuyoruz? Eğer ben okuma amaçlarını bilmezsem istediğin kadar oku anlayamazsın. O zaman yapılması gereken ne? Okuma amacını belirle. Neydi bunlardan biri? Bilgilenmek için mi? Okurken yazıyı kendi içerisinde tasniflemen lazım. O zaman eğer bilgilenmek amacıyla okuyorsan ben bu yazıda öğrendiğim bilgileri hayatımın neresine kullanacağım? Genel kültürümü nasıl artıracağım? Bilgi nasıl almış? Bilgi öğrenme dinamikleri var. Bilgi öğrenme sistematikleri var. Bunları araştırın. Bilgi öğrenirken nasıl almamız gerekiyor? Bilgi öğrenmenin kendine göre bir mantığı. O bilginin kaynağı ne? Kim söylemiş? Ne zaman söylemiş? Nerede söylemiş? Nasıl ifade etmiş? Vermek istediği ana fikir ne? Yan fikirler ne? Neyi kastediyor? O bilgide özellikle vurgulanan nokta ne? Bilginin asıl amacı ne? Bunu yaparsanız zihin oraya çok daha rahat konsantre olacak, daha iyi anlayacaktır. Bilgilenmek için mi okuyorsunuz? Bakın, eğer işiniz ya da mesleğiniz gereği okuyorsanız o bilgiyi mesleğimde, işimde, nerede mi? Nerede? Ne zaman, nasıl, ne şekilde kullanabilirim? O bilgiyi hayat amaçlarımda araç olarak nasıl kullanabilirim? Mesleki becerilerimde, mesleki bilgi kullanımlarımda bunu nasıl basamak olarak kullanabilirim? Bu düşüncelerle okuyun, çalışın. Bak bakayım ne olacak? Çok daha rahatlıkla o bilgiyi öğrendiğinizi ve daha güzel tarafı o öğrendiğiniz bilgiyi mesleğinizde daha rahat kullandığınızı göreceksiniz. Okurken bazen zevk için okuruz. Roman, hikaye, gezi, gözlem, genel kültür altından bilgiler, coğrafi bilgiler, böyle zevkini okursun. Estetik, sanatla ilgili bilgiler ne kadar güzeldir. Eğer zevk için okuyorsan O zaman okuma amacını ona göre belirle. Okuduğun bilgideki o keyifli bilgileri al, o bilgi dünyasına git, hayal kur, o bilgiyi hayatınla birleştir, özdeşleştir, çağrışım yaptır, benzeşim yaptır, hayatının bir parçası haline getirmeye çalış. Bak bakayım ne olacak. Bilgi daha güzelleşiyor, daha keyifli hale gelmeye başlıyor, daha da iyileşmeye başlıyor arkadaşlar. Eğer ders çalışmak için okuyacaksan hangi ders? Sayısal mı? Sözel mi çalışıyorsun? Bak ona. Sayısal ya da sözel dersin hangisini kullanıyorsun? Dolayısıyla değerli arkadaşım, bilgiyi alırken hangi amaçla aldığına dikkat et. Sayısal dersse sayısal neresinde kullanacaksın? Kimya mı? O kimya dersinin amacı ne? Hayatınızdaki kimyaya bakın. Kimyayla bütünleştirin. Eğer geometri ise hayatınızdaki geometriyi birleştirin. Eğer matematikse işlemlere bakın. Fizik yapıyorsanız hayatınızdaki fizikle birleştirin. Eğer edebiyatsa edebiyat tarihine bakın. Hayata bakın. Hayatın içerisindeki edebiyata bakın. Coğrafya ise yine hayatla bir şekillendirin. Yani öğrendiğiniz bilgiyi duygularınızla, düşüncelerinizle ya daha önemlisi yaşantınızla birleştirin. Özdeşleştirin. Çağrışım yaptırın, benzeşim kurdurun. Çok daha kolay öğrendiğinizi göreceksiniz arkadaşlar. Ders çalışmak için öğreniyorsan onun da dersin amacını öğrenin. Her dersin bir amacı var. O dersin amacı ne? O ders hayatın neresinde? Hayatın neresinde o dersi nasıl kullanabilirim? Nasıl kullanacağım? Bu düşüncelerle okuyun, çok daha hızlı öğrendiğinizi göreceksiniz. Zor değil ki bu. Yeter ki neyi nasıl yapacağını bil. Eğer ki sınavlara hazırlanıyorsan, sınavın şekli ne? Klasik sınav mı? Çoktan seçmeli sınav mı? Yazılı sınav mı? Sözlü sınav mı? Buna bak. Eğer sınavlara hazırlanıyorsan sadece ders çalışmış olmak için değil, daha önce konular neydi? Hangi konular çıkmıştı? Hangi konulara yoğunlaşılmıştı? Ne isteniyordu? Bunlara bakın. Daha rahat konsantre olacaksınız. O yüzden arkadaşlar okuma amacını bu şekilde belirleyin. Eğer inceleme araştırma için okuyacaksanız önce kendinize bir çalışma planı, okuma planı çıkartın. Hangi konuyu işliyorsunuz? Hangi konuları işleyeceğiz? Konunun hangi sınırları ne? O sınırlar içerisinde hangi alanda çalışmalar yapacaksınız? O yapmış olduğunuz çalışmalardaki detayları yakalayın.
Bak bakayım ne olacak? Çok daha kolay dikkat ve konsantrasyonla çalıştığınızı göreceksiniz arkadaşlar. O yüzden yani inceleme araştırma yapacaksanız amaca yönelik olarak çalışın. Araştırmayı ona göre yapın. Notları ona göre tutun, okumayı ona göre yapın. Ha ben hocam zevk için okumanın haricinde estetik ve sanat yönümü geliştirmek istiyorum diyorsanız o zaman ne yapacaksınız? Hangi alanla ilgileniyorsanız. Ama şunu unutmayın, sanatla ilgili, estetikle ilgili, düşünce ve fikri yapıyla ilgili okumalarınızı yapıyorsanız önce felsefi yaklaşımı çok iyi öğrenmeniz lazım. Temel kavramları, hayatın amacını, estetiğin amacını, varlığın amacını bunlar bilmemiz lazım. Bilgi felsefesini bilmemiz lazım. Bunları bildikten sonra estetik ve sanat yönünde okumalar yaptığınızda, çalışmalar yaptığınızda düşünsel bakışınızın tamamen değiştiğinizi, estetiğinizin tamamen değiştiğini, sanat algınızın farklı boyutlara gittiğini göreceksiniz. Felsefi okumaların size artı değeri bu olacak. Zaten felsefi okumaları ayrıca soyut ve yaratıcı düşünceyi geliştirmek için de tavsiye ediyoruz. Ve bizler burada arkadaşlar estetik ve sanat için okuyacaksak da bu yüzden felsefi metinleri ve felsefi okumaları yapın. Aynı zamanda estetik ve sanat için okuyacaksanız bütün okumalarda yine şöyle bir tavsiyemiz var. Bir alanda çalışma yapacaksınız değil mi? Arkadaşlar o alanla ilgili bulduğunuz metinleri taramayın. Önce o alanla ilgili altyapıyı oluşturun, temel kavramları oluşturun. Sonra o alanın duayenleri kim? Bu alanda asıl söz sahipleri kim? Bu alanın otoriteleri kim? Onları bulun. O kişilerin eserlerine bakın. Temel eserlerle başlayın. Sonra üste doğru gidin. Siz tutup da işte felsefenin temel ilkelerini öğrenmeden, temel kavramları bilmeden direkt olarak felsefenin içerisine dalarsanız, direkt olarak Spinoza'yı okumaya kalkarsanız, Hegel okumaya kalkarsanız, Marx okumaya kalkarsanız dağılırsınız. Önce temel kavramlar olacak. Sanat ve estetik yazılar içinde de bu. Önce temel kavramları öğren, kendini o yönde geliştir, ondan sonra işin içerisine gir. Çok daha hızlı bir ilerleme sağlayacaksın arkadaşım. Evet, buradaki estetik yapıdan sonra okuma amaçlarımızdan bir tanesi de şudur. Önceki öğrenmiş olduğumuz bilgileri tazelemek için, yani tekrar hatırlamak için, o bilgileri pekiştirmek için. Eğer önceki bilgilerinizi tazelemek istiyorsanız daha önce öğrendiğiniz bilgilerin içeren kaynakları, kitapları alın. Bütün okumalarda yaptığımız gibi bütün önerilerde yazıya hızlı bir şekilde göz atın.
Kitaba göz atın, dokümanlara göz atın. Hızlı bir tekrar yapın. Hızlı bir tekrar yaptıktan sonra tekrar çalışma ya da okuma neyse ona yoğunlaşmanızı tavsiye ediyoruz. Ama siz hızlı bir tekrar yapmazsanız ve tekrar rakamların ya da bilgilerin ya da sayıların, cümlelerin içerisine girdiğinizde sizi zorlayabilir. Amaç neydi? Amaç eski bilgileri tazelemek. Önce eski bilgileri zihninde bir yere bir ölç, biç, bir tara, ondan sonra ona göre okumalar yap. Ama ne yaparsanız yapın yine okuma amaçları kadar temel kavramlar son derece önemli. Çünkü o bizim algımızı oluşturan bir bilgi altyapısı olması gerekiyor. Hep verdiğimiz bir örnek var. Bir bilgi öğreniyorsanız o bilgi başka bir bilginin üzerine binmeli ve bilgi üst üste binerek gider. Sen altyapı yoksa direkt üst bilgiyi verdiğinizde göçer. Öğrencilerden en çok dert yanılan konulardan bir tanesi şu değil mi? Hocam benim işte bilgi altyapım zayıf, altyapım yetersiz, konular eksik. Hocam ben çok kötü bir eğitim aldım, temel eğitimim yok. Bunlar ya mazeret değil mi? Yoksa o zaman öğren. Bu şuna benziyor. Okuduğu yazılar içerisinde bilmediği kelimeler çıkıyor. Hocam benim bilmediğim kelimeler var deyip kitaba atıyor. Anlamadım. Niye attın? Hocam bilmediğim kelimeler var. Zaten bu yazıda bütün bildiğim bilgiler varsa bu yazıyı okumanın çok da fazla mantığı yok ki. Neden okursun? Ne dedik arkadaşlar? Sadece okumuş olmak için değil, bilgi edinmek için, işimiz mesleğimiz gereği, zevk için, ders çalışmak için, sınavlar için, inceleme araştırma için, estetik ve sanat yapımızı geliştirmek için, fikri düşünce yapısını geliştirmek için, genel kültürü artırmak için, yaratıcılığı ve üretkenliği artırmak için okuyorsun. Doğru mu? Bilmediğin kelimeler tabii ki olacak. Yani olmaması tuhaf. Kaça gidiyorsun? Hocam ben diyor 7. sınıfa gidiyorum, 6. sınıfa gidiyorum. Ya düşün. Dilde söz varlığı diye bir kavram var. Türkçe'de söz varlığı diye bir kavram var. Ve son 3 yıldır Milli Eğitim Bakanlığı bunun üzerine duruyor. 4 yıldır, 5 yıldır üzerinde çalışılan bir konu 3 yıldır yoğun, pardon 4-5 yıldır duruyor. Çünkü Türkçenin söz varlığı üzerine ilk Milli Eğitimde yapılan çalışmaların içerisinde yer aldım ben. Destek Hizmetleri Genel Müdürlüğü Yayın Dairesi'nde çalışıldı bu. Şimdi Talim Terbiye Kurulu'na devredildi. Yine başında arkadaşlarımız var. Türkçenin söz varlığı diye bir şey var. Her yaş grubunun, her sınıfın, her sınıf seviyesindekinin bilmesi gereken belli kelime dağarcıkları var. Sen tutup da efendim ilkokul 4. 5. sınıftaki ya da 6. sınıftaki ortaokuldaki, lisedeki 9. sınıftaki, 12. sınıftaki, üniversitedekinin kelime dağarcığını, söz varlığını, söz dağarcığını aynı tutabilir misiniz? Okuma amaçlarımızdan bir tanesi bu değil mi? Kelime, terim, kavram, bilgi dağarcığını geliştirmek değil mi? Tabii ki bilmediğin kelimeler çıkacak.
Hep bildiğin olursa zevk vermez ki. Ne yapacağız? Yapacağımız şey açık ve net. Bilmediğimiz kelimelerin anlamını öğreneceğiz. Yetmedi. O kelimeleri mümkün olduğu kadar cümle içerisinde kullanacağız. Ve sonra okuma esnasında o kelimeyle karşılaştığımız yerdeki cümleye bakacağız. O cümleyle birleştireceğiz. Neymiş? Bakacağız. Ona göre karar vereceğiz. O kelimeyi öğreneceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz. O yüzden değerli arkadaşlar, bilmediğiniz kelimeler çıktığında asla bırakmayın. Tam tersi, o bilmediğiniz kelimeler size o kadar çok fayda sağlayacak ki senin ufkunu açar. Bilmediğin kelimeleri öğreneceksin ki yeni kelimeleri daha kolay öğrenirsin. Bilmediğin kelimeleri öğreneceksin ki düşünce ufkun gelişecek. Bir kişi ne kadar çok kelime, terim, kavram biliyorsa o kişi o kadar zekidir. Bir kişi o kadar zeka potansiyelini kullanır. Ne kadar çok kelime biliyorsa kişi o kadar çok üretkendir. Ne kadar az kelime o kadar kısır bir beyindir. O yüzden alabildiğine kelime, terim, kavram dağarcığını geliştirin. Daha önce bir cümle kullanmıştım. Yine televizyon programında da kullandım. Bazı arkadaşlar alkışladılar. Bazı dedi ki ne yaptın hocam dedi. Cümle şuydu arkadaşlar. Bir insanı üretken yapmak istemiyorsan, bir insanın düşüncesini, üretkenliğini, yaratıcılığını, zekasını, üretmesini kısırlaştırmak istiyorsan, alabildiğine zihindeki kelime dağarcığını kısalt. Bir kültürü bitirmek istiyorsan dilini boz, diliyle oyna, kelime dağarcığını zayıflat. Dillerini sadeleştir, kelimeyi azalt. Dünyanın hiçbir yerinde olmayan, yani bir dile, beyne bir ihanet yapıldı bu ülkede. Dilde sadeleştirme diye bir şey yapıldı. Ya Allah rızası için aklınızı peynir ekmekle mi yediniz siz? Dil sadeleşir mi? Dilde sadeleşme diye bir şey olur mu? Dil organiktir, dil gelişir. Bir insanın beyninde ne kadar çok kelime varsa o kadar üretkendir. Bir insanın beyninde ne kadar çok kelime varsa o kadar yaratıcıdır. Bir insan beyninde ne kadar çok kelime varsa o kadar yaptığı işe katkı sunar. Teknoloji, bilim, bilgi, kültür, sanat, estetik alanda geliştirir. O yüzden diyoruz ki aman ha aman. Dilde sadeleştirmek gibi bir gaflet, dalalet ve kendinize karşı bir hiyanet içerisinde olmayın. Dil sadeleşir mi ya? Bugün dünyanın en zengin dili olarak geçen dil hangisi? İngilizce. İngilizceye bakın. Şu anda İngilizce'deki söz varlığına bakın, kelime dağarcığına bakın. Bugün geldi 1 milyonu geçti. Peki 10 yıl önce kaçtı İngilizce'deki kelime sayısı? 20 yıl önce kaçtı ve bundan 100 yıl önce kaçtı?
Ve sürekli gelişiyor. Sürekli. Niye? Dil sadeleşmez. Değerli arkadaşlar, hepinize tavsiyemiz alabildiğine dili geliştirin, dili geliştirin, kelime, terim, kavram dağarcığını geliştirin. Ve genel kültürünüzü artırın, fikri yapının, düşünsel yapının gelişmesine yönelik olarak eleştirel okuma tekniklerini öğrenin. Bir daha söylüyorum, eleştirel okuma ve mutlaka ve mutlaka etkin okuma. Şu kelime bilerek kondu buraya. Etkin okumayı öğrenin. Etkin okumayı öğrenirseniz, eleştirel okumayı öğrenirseniz önemli. Ki bu kitapta ben özellikle eleştirel okuma, entelektüel seviyenin gelişmesi için yapılan okuma ile ilgili bölümleri özellikle buraya koyduk biz. Niye? Dili, kelime dağarcığını geliştirmeden olmaz. Fikri yapının geliştirmesine yönelik okumalar yapın ve yaratıcılığınızı, üretkenliğinizi geliştirmeye yönelik okumalar yapın, çalışmalar yapın. Ne kadar çok bu okumaları, çalışmaları yaparsak alacağımız verim o kadar güçlü olacaktır değerli arkadaşlar. O yüzden diyoruz ki bize fikri yapının gelişmesine yönelik, yaratıcılığınızı geliştirmeye yönelik çalışmalar yapın. Ve yine bir ricamız var. Ne olur bizi sorularınızla destekleyin. Sorularınızla bizi yalnız bırakmayın. Sorular sorun. Değerlendirin. Eleştiriler yapın. Görüşlerinizi, düşüncelerinizi, fikirlerinizi bizlerle paylaşın. Adem Karafilik sosyal medya hesaplarından, BBN Türk kanalından, yine BBN Türk'ün sosyal medya hesaplarından bizlere ulaşabilirsiniz. Sorularınızı paylaşın. Yine bizler programlarımızı özellikle sizden gelen sorular ve değerlendirmelerle yönlendiriyoruz. Tabii ki zihnimizde bir program formatı var. Uzun tartışmalar ve çalışmalar sonucunda bunları belirliyoruz. Ama bu arada yine sizden gelen eleştiriler, sorularla da şekillendiriyoruz değerli arkadaşlar. Evet, bizler her hafta BBN Türk kanalında sizlerleyiz. Yine sizden gelen okuma, anlama, gençlik, iletişim, okuma gibi kavramları sizlerle paylaşacağız. Ve paylaşmaya da devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, yeni bir programımızın sonuna doğru geliyoruz. Süremiz de doldu. Arkadaşlar bir sonraki hafta yine BBN Türk kanalında pazar günü saat 13.20'de biz Öğrenmek Hayattır diyeceğiz. Tüm ekibimizle beraber burada olacağız. Efendim, yeni bir programda görüşmek üzere. Hepinize güzellikler diliyorum. Hoşça kalın.